Herkese merhaba, ben klinik psikolog Hande Işın. Biliyorsunuz şema terapiyi bilgilendirici bir video serisine başlamıştım. Bu videomda da şematerapi nasıl etki yaratır biraz bunun detayına değinmeye çalışacağım. Genelde bazen bazı danışanlar nasıl faydalı oluyor ki, nasıl değişim sağlıyor ki, çok aklım yatmıyor ki gibi şeyler söyleyebiliyor. Siz de bunlardan birisi olabilirsiniz. Çok normal. Dolayısıyla da bu videoyu sizlere bilgi verici olması açısından çektim. Bir önceki videomda da bahsettiğim gibi evrensel psikolojik ihtiyaçlarımız karşılanmadığında ya da eksik karşılandığında özellikle çocukluk döneminde çeşitli şemalar geliştiriyoruz. Bu şemalar oluştuğu zamanlarda elbette büyük belki travmatik bir olay olmamakla beraber o küçük halimizle, bizim küçük dünyamızda, bizim kalbimizle travmatik etkiler bırakıyor ve çeşitli duygu izleri bırakıyor. İnsanlar evrimleşmesi içerisinde elbette bir otonom sinir sisteminin gelişimi mevcut ve bu duygular, karşılanmamış ihtiyaçlar çocukluğumuzda ortaya çıktığında sinir sistemimizin olan duruma göre belli bir parçası tetiklenir ve bu kişinin bedeninde bir duygu izine sebep olur. Bir önceki videoda da değindiğim gibi yetişkinlik döneminde tetiklenen olayın kişide üzüntü, mutsuzluk, korku vesaire gibi negatif duygular yaratan olayın çocukluğu da acıttığını söylemiştik. Bu aslında tam da kurduğumuz duygu köprüsüyle ulaştığımız bir bilgi. Özellikle çocuklukta olan durum. İlk defa o sıkıntıyla karşılaştığında çocuk sinir sisteminin aktive olması şekliyle beraber bıraktığı iz aslında benzer bir şekilde güncel hayatta yaşadığı problem sırasında da tekrarlanıyor. Dolayısıyla biz duygu köprüsü kurarken aslında bedensel duyumlara son derece önem veriyoruz. on sekiz tane şema tetiklendiğinde sinir sisteminin aktive olma şekliyle beraber üç farklı tepki verebiliyoruz. Şemamıza teslim olabiliyoruz, şemadan kaçınmaya çalışabiliyoruz ya da şemayla savaşıyoruz. Bu üç tepkiyi kişinin vücudunda yaşadığı duyumsamaların varlığıyla aslında görebiliyoruz. Baktığımız zaman kişi güncel hayatında bir problem getiriyor. İşte yöneticim bana böyle bir şey söyledi ve bu beni işte çok üzüntülü hissettirdi. Peki bakalım bedeninde o dönemde nasıl duygular yaşadın? İşte göğsümde bir sıkışma yaşadım, bir daralma hissettim ya da karnımda şöyle bir duyumsama oldu, işte karnıma bir şeyler battı şeklinde belirttiğinde danışan, o zaman biz bunun karın bölgesinde yaşanan bir yaşantı olduğunda bunun bir teslim, göğüs bölgesinde yaşanan bir yaşantı olduğunda kaçma ya da savaşma tepkisi olduğunu anlıyoruz. Sinir sistemimizde ön vagus yani parasempatik sistemi çalıştıran Sinir sisteminin kolu. Sempatik sistem, yani göğüs bölgesinde bir tepki yaratan, kaç ya da savaş tepkisi yaratan kolu. Bir de ön vagus dediğimiz aslında sosyalizasyon, güven, uyum ve rahatlık içerisinde olduğumuz zaman tetiklenen bir tarafı var. Bu manada şematerapi polivagal teoriyle son derece iç içe geçmiş, oradan beslenen ve kol kola çalışan bir yaklaşım şeklidir. Bedensel tepkilerle beraber oraya, o duyumsamaya odaklandıktan sonra aslında çocukluk dönemine bununla beraber, bu duyumsamayla beraber köprü kuruyoruz. Çünkü çocuklukta da benzer ihtiyaç, hangi şema ise bu, o şemayı oluşturan ihtiyaç karşılanmadığında muhtemelen çocuk o dönemde benzer bir bedensel tepkiyi yaşamış oluyor. Bu da aslında duygu izi dediğimiz izi oluşturuyor. Eğer beni Instagram'dan takip ediyorsanız travmaların bedende bıraktığı izleri daha yakından anlayabilmeniz için beden kayıt tutar, kaplanı uyandırmak gibi kitaplar önermiştim. Bu manada bedenin insanın psikolojisinin dışa vurumlarında son derece önemli bir gösterge olduğunu, bize bir şeyler söylediğini biliyoruz ve bu söylenenlerden de <laughs> duyumsamaları fark ederek çok ciddi bir rehberlik alıyoruz. Buraları iyileştirmeye çalışıyoruz. Şema terapide yapmaya çalıştığımız şey, güncelden geçmişe köprü kurduktan sonra orada karşılanmamış ihtiyacı yine çeşitli tekniklerle, imgelemelerle iyileştirdikçe güncel hayatta benzer bir durum olduğunda arka vagus değil, zamanla sempatik sistemin çalışması ve bununla da beraber yine adım adım sosyalizasyon seviyesine geçmesine çalışıyoruz kişinin. Dolayısıyla daha az tetiklenmeler oluyor, daha az etkilenme oluyor ve orası artık o şema zamanla iyileşme sürecine geçiyor. Elbette bu bir zaman alıyor. Hiçbir çalışma psikoterapide çok hızlı bir kere o şemanın oluştuğu yere gittim, oraya işte iyileştirici tekniği uyguladım ve artık danışanın bu tarz bir durumu söz konusu değil gibi düşünemiyoruz. Ama aslında yapmaya çalıştığımız şey çocuklukta o karşılanmayan ihtiyaçların bıraktığı duygu izlerini azaltmak. Dolayısıyla da güncel hayatta sinir sisteminin tetiklenme şeklini iyileştirebilmek, daha az tetiklenmesini sağlayabilmek. Şema terapide genel olarak ve aslında birçok psikoterapi alanında da tetiklenme kelimesi çok kullanılıyor. Tetiklenmenin aslında eşittir bizim için söylediği şey bir tehlike gibi bir şey algılama ya da bir benzer bir korku uyandırıcı ya da üzüntüye sebep olan bir durumu uyandırıyor olması anlamını taşır. O yüzden de güncel hayatta olan biten tetiklenmelerin çocuklukla bağlantılanması bu açıdan son derece önemlidir. Biraz daha şu şekilde anlatmaya çalışayım. Şema terapi içerisinde adı üstünde şemalar ve e, modlarımız var. Şema ve modların neler olduğuna daha derinlemesine gireceğim ama aslında şöyle bir şey olur insan psikolojisinde ve desteğe ihtiyacımız olduğu noktada genelde burası oluyor. Örneğin bizim karşılanmamış bir ihtiyacımız var ve bu bizde bir şemaya sebep oldu.
Yetişkinlik hayatında bir olay yaşıyoruz ve bu aynı temayı, yani aynı şemayı tetikleyerek bizi bir baş etme şekline sokuyor. Ona teslim olabiliyoruz, başa çıkmaya çalışabiliyoruz ve bunu ya kaçarak ya savaşarak yapıyoruz. Ve bu hal, bu baş etme şekli bizi bir moda sokuyor. Bu da dışarıdan görünür şeklinde oluyor. Örneğin ben bir şemam var, işte başarısızlık şemam var ve bu konuda bir incinme yaşadığımda arka plandaki şema dediğim gibi başarısızlık şeması oluyor. Tetiklenen şekli kişiye göre değişir. Ben de kaçınmaya sebep olabilir. Başarısız olacağım hiçbir işe girmeyebilirim. Başka birisinde aşırı telafiye doğru yönlendirme olabilir. Onda dışarıda bir büyüklenmeci hal gözlemleyebilirsiniz. İşte sen benim kim olduğumu biliyor musun? Ben neleri yaptım sen biliyor musun? Tarzı böyle bir hal dışarıdan gözlemlenir. O dışarıdan gözlemlenen hal de bizim modlarımız oluyor. Bir önceki videomda da bahsettiğim gibi şemalar biraz daha bilişsel, modlar biraz daha gözle görünür, dışarıdan tespit edilebilir haller oluyor. Elbette ki bunları etiketlemek kadar böyle bu videoda bahsettiğim şekliyle kolay olmayabiliyor. Ama zamanla üzerine özellikle terapi içerisinde düşündüğümüzde kendimizin içerisinde bir mod döngüsü olduğunu gözlemliyoruz. Belirli şemalar tetiklendiğinde belirli modlara giriyoruz. Amacımız burada içine girdiğimiz modların, baş etme şekillerinin mümkün mertebe daha sağlıklı olabilmesini sağlayabilmek. Şema terapide bu temalarla kişinin yaşadığı hem tetiklendiği temaları görmeye hem de bu temalarla ortaya çıkan modları gittikçe daha sağlıklı hale getirmeye çalıştığımız bir süreç yürütüyoruz. Umarım bu videom size şema terapinin nasıl çalıştığına dair daha iyi bir fikir vermiştir. Bununla ilgili başka sorularınız olursa bana Instagram'dan ya da YouTube üzerinden sorularınızı iletebilirsiniz. Şema terapi ile ilgili bilgilendirici videolarım devam edecek. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.